Dört elif miktarı uzasın sensizlik. Cezim bağlasın, kalalım anda, hiç olalım. Şeddenin şiddetiyle iki kez gitme, asla terk etme, kal. Kal benimle. Dilimle değil, kalbin ile. Gurur inadı sever, aşk gayreti. Sevda hasreti, hiçlik tümünü. Köprü ol bana, ruhum uçmasın cehennem narına, bedenim çekmesin azap. Rüzgar eser, gönül biçer, avare kul ise gözleri inci, mercan döker. Dost ile kelam, yola selam, kul ile devran, cana selam. İçim alemi derya, sual edene yok diyecek meramım. Aşk ummanında boğulmamak arzusundayım. Yolum aşıklar yolu, meçhul bir son değil hayalim. Nuh'un gemisine binmiş dişi bir kuş gibiyim. Nefsim ejderhanın ağzından çıkan alev topuna benziyor. Ha yaktı, ha yakacak. Beni amelim değil, Rabbimin rahmeti kurtaracak.